Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bundan ben, e, e, iki saniye önce, kaç saniye önce giremiyorum. Video kayıt çektim. Sonra e, bir video çektiğime geldi. Ya bu arkadaşlar siz diyemez değil mi? Ya siz de olsa bir söyleyeyim ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse neyse. E, durmadan hep neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shelly ile tam tamına üç maç kazanmaya çalışacağız. E, yanlış duymadınız. üç maç. E, biliyorum şimdi kötü bir karakter ama işte deneyeceğiz meşgul. E, ben buna çok gıcık olurum. E, hatta bununla hiç oynayamazdım yani. Küçük bir karakter biraz. Kız karakteri olduğu için sevmiyorum. Ve e, şöyle bir sorun var. Niye? Bunda başlar bizi Shelly ile başlatıyor. Yahu e, Shelly olmasın. Başka bir şey olsun. Başka bir şeyle başlatın. Neyse arkadaşlar, meşgul Shelly ile oynayacağız. Neyse. Hemen başlayalım. Lafımızı uzatmadan. Evet, lafımızı uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar ve e, ikinci ad, ikinci kanalım benim birinci kanalım adım Aydın kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten çok az abone var ya. Üzülüyorum o kanal için. Lütfen o kanala abone olun yani. Çok abone abone yok. O yüzden lütfen kanala bir bin like atın yani. Bin like'ımı sallarım arkadaşlar. Ben şu kanal yapayım. Biliyorum eee arkadaşlar bakın çok video attım ama çok like'ım yok. Aslında arkadaşlar çok video atmaya çalışıyorum. Ve Daful'un attığı video saatlerinde de atmaya çalışıyorum. Neyse, birinci maçımızı kazandık kısa bir şekilde. Hemen. Ha bu arada arkadaşlar ee, jetonlar eğer kutular delirse kutuyu açacağız. Öyle bir şeyimiz var. Niye? Çünkü çıkma olanlar var. İkinci maçtayız şu anda. Tam tamına ikinci maç. E, burada size arkadaşlar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten e, bu videoyu çekmemi istersiniz diye böyle bir kanal açtım. Bu, e, yakında arkadaşlar e, ben yeni bir kanal açmak istiyorum. Ama ne yazık ki üç tane kanal açmak YouTube'da yasak. Ne? Evet, duyuyorsunuz. E, Samsun'un üç kanal açmak yasak. Ne demek? Sen ne yapıyorsun kadar? Ne yapıyorsun? Beni mi öldürdün sen?
Ya her zaman gibi e, beni öldürmeye çalışıyorlar. Ne e, şey eski olduğu için biraz e, beni öldürmeye sık sık diyorlar biraz. Ya şunları konuşsaydınız daha iyiydi ya. Güncel Allah. Yeter. Bak bir de gülüyor ya. Ah, ah, ben de sana gülüyorum. Ah, iyi oldu mu kardeşim? Ah, oldu mu? O ne kadar komikmiş ya. Adama bak bir de gülüyor ya. Ayşem adam dövmüş mü? Şey yapmışlar rağmen gülüyor. Evet arkadaşlar neşeli olmayı unutmayın. Hep mutlu olun yani. Mutluluğumuz oluyor kardeşim. Eğer dalın dalansına da e, sıkılıyorsanız e, biraz işte benim videoları izleyebilirsiniz. Bu da Daful'un videolarını izleyebilirsiniz. Daful'un kanalına da e, sağ üstte sağ altı falan falan koyalım yani. Ya da diğer siz Daful yazsın isteyin yani. Daful yazdığım site hemen çıkıyor. Evet çıkıyor gerçekten karşım. Ee, bu arada hızlı konuşmaya çalışıyorum çünkü birisi geldi odaya çok ses çıkıyor. Evet e, hemen e, yapalım şöyle. Evet arkadaşım sesini biraz arttırabilirim. Arkadaşlar bir de mikrofonun açılması bulunmak gerekiyordu. E, sesim de bir geçmiş olsun abi demenizi alalım yani. Bunca savaş videosuna lütfen on bin like atın demeden öldüm lan. Hayır, aha, arkadaşlar bu ses şey yapmıyor, istersen konuşmadım. Ama arkadaşlar niye telefonla niye mesaj geliyor ya siz? Abi bir bir Abi bunlar çok sıkılıyor arkadaşlar. Gerçekten e sen zaten açamıyorsun kardeş, devam et kardeş. Şey diyeceğim, e, e, Roblox'ta Brawl Stars var. Orada oynamak isterseniz ne oynayın böyle artık linki ya link ya ölme. Sen benim gibisin. Ne götürüyorsun kardeş? Oha. Adam kaç canlı ölmedi oğlum. Arkadaşım adam tam tamına kaç canı ölmedi şu an. Onu yapıyoruz yapıyoruz. Evet kardeş öldürmeseydim merak ol olmazdı değil mi? Merak olmazdı herhalde öldürmezsen. Ulan Şeri kardeş bugün niye sana alakalı bir video yapıyorum ya? Şu an acaba. Nasıl? Bak kardeş.
Oğlum karakter çıkmadı lan. Bari bir karakter çıksaydı. Neyse Poco'yu güçlendirme de devam ediyordu. Poco'yu güçlendireyim. Bir maçla. Aa şimdi maç kazanmadan ben bir yere gitmiyorum lan. Vallahi e, üç maç kazanacağız. Abi derken de çalışacağım dedim. O anlamda değil yani. Videonun sonuna kadar. Anladınız mı beni? Video yoksa hemen biter yani. Şurada alalım. Oh, bayram ettik. Bugün hemen iyi başladık. Oo, daha iyi başladık. Arkadaşlar. Anam niye kendime çağırdım, yol yaptım oraya. Ya patlayan mısıra benziyor ya. Bu hani çok patlayan mısıra benziyor. Oğlum dur bekle. Adamlar ne diyor? Oğlum bir bak. Arkadaşım nerede diye. Arkadaşım nerede de bir. O iyi ki. Ayı da maşallah karakter ha. Bir Nita'yla bir maç kaybettim. Bir baktım olursa arkadaşım kendisi adamı adam öldürdü. Ananı buraya niye koydun? Ee, arkadaşım kurtuldu. Olmaz. Arkadaş kule al. Ayı dedi ayı. Patlamadı. Bu maç da bitti. Ulan arkadaşım ben size ne dedim? Bir maç daha kazanmadan buralardan gitmem dedim. Ben ne dedim ben size? Ne dedim ben size? Bak düşünsene. Abi ben o dev yerini alayım. Az kalmış çünkü. Aa, şimdi dev yerini de alalım. Gerçekten orası önemli. Almak zorunda en önemlisi. Çünkü e, bilirsiniz e, dövler beş tane şey olunca o bittiğinde bir tane şey hemen geçiyorsunuz. Hemen onu almayı iyi gibi bir şey yapıyorum. Uf. Halka kendimi uzaklaştırdım ya şu an. Kendimle duyur duyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sağlıklı kemikleri kesmiş. Kafalarını karıştırmıştım ben de. O da quiz. O da git. Lan git. Lan gitsene oğlum. Anam oğlum. Ne Hiçbir şey alamıyor. Uf. Anam. Hadi sen de. Aldık hadi. Vurdu. Vurdu vurdu. Anam. Ha. Altı karakteri. Altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ben öldürüyorum ben seni. Tamam. Üç, seksen. Evet arkadaşlar, öldürdük. Yani Şeli kardeş sen kazanamam diyordun değil mi? Kazanmıyor, kazanamıyor diyordun değil mi? Ne oldu lan? Ben öyle masum masum kazanacağız yani. Kazanacağız. Hemen alalım. Dövelim. Oha. Bak yeni diyorum. Hepsini niye yeni Dur üstünde beş yazan var mı ya? Şuna başlayayım. Ha, şunun üstünde o yazıyor. Saklan. Evet arkadaşlar, bu videonun bitirişini de bunu yapayım. Çünkü Şeli kardeş beni delirtti yani. Şeli kardeş, bir daha sana oynamayacağım. Colt'la oynayacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda e, Colt'la tam tamına üç maç kazanmaya çalışacağım sizin için. Bunu deneyeceğim daha arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.